Kentsel dönüşüm sadece deprem vesilesiyle İstanbul'un gündeminde olan bir konu değil. Memleketim olan, aynı zamanda seçim bölgem olan Batman için de kentsel dönüşüm hayati bir öneme haiz. Batman'ın ondan fazla mahallesi en az elli yıllık, yetmiş yıllık binaların olduğu, bir katlı, iki katlı, üç katlı evlerin olduğu, mahallelerin olduğu bir şehir. Evet, her sene yenileniyor. Modern bir yüzü de var Batman'ın. Ama modernliğe ve modern bir şehre hasret kalan onlarca mahallesi de var. Buradan Batman için de özel bir çağrıda bulunuyorum. Her ne kadar sosyal belediyecilik anlamında çok fazla faaliyeti olsa da Batman'ın, Batman Belediyesi'nin kentsel dönüşüm konusunda da elini taşın altına koyması gerektiğini buradan ifade etmemiz lazım. Deprem sadece İstanbul'u, sadece Adana'yı, sadece Afyon'u vurmuyor. Depremin nereyi vuracağını biz bilmiyoruz. Ama tedbir almamız gerektiğini hepimiz biliyoruz. Kentsel dönüşüm sadece depreme dayanıklı binalar için gerekli değil. Kentsel dönüşüm aynı zamanda psikolojiyi de, sosyolojiyi de etkileyen en önemli faktörlerden bir tanesi. Derme çatma binalarda, yıkık dökük evlerde, bir metrekare park alanı olmayan mahallelerde yaşamak nere? Park alanları, ibadethane, alışveriş, sağlık alanları olan ve yaşama müsait, yaşama uygun hanelerde, mahallelerde yaşamak nere? Dolayısıyla insanımız için en güzelini istemek hepimizin görevi ve boynunun borcu. Hem yerel yönetim, hem merkezi idare, hem de yerel dinamiklerin işbirliğiyle inşallah diliyoruz ki Batman'ımız da kentsel dönüşüm konusunda tıpkı Kayseri gibi, tıpkı Gaziantep gibi, tıpkı diğer şehirlerimiz gibi kentsel dönüşüm konusunda bir atak yapar ve o eski e, görüntüsünden, o yıkık dökük köy manzarasından bir an önce kurtulur diye diliyoruz.